GürkanHacır, Altılı Masa ana dilde eğitim hakkında ne düşünüyor? Ana dilde eğitim hakkı kulağa çok hoş geliyor değil mi? Ama cümleyi şöyle revize etsek, ana dil eğitimi haktır. Ana dilde eğitim başka bir şeydir. Farklı etnik kökendeki yurttaşlarımızın ana dillerini öğrenme ve kültürlerini yaşatmak en temel haklarıdır ve bu korunmalıdır. Hatta daha da geliştirilmelidir. Okullar, enstitüler, dil kursları, kültür evleri desteklenmelidir. Ancak ana dilde eğitim başkadır, ana dilin öğrenimi başkadır. Rize Lisesi'nde Lazca matematik, Artvin Ortaokulu'nda Gürcüce kimya, Urfa Lisesi'nde Kürtçe fizik okuttuğunuzu, ayrıca bu gençlere tek tek üniversite açmanız gerektiğini düşünün. Sonra farklı dil ve kültürlerde eğitim almış üniversiteden mezun olan gençlere kendi etnik dilinde iş bulmayı gözünüzün önüne getirin. Birbirine tamamen yabancı yetişmiş, bambaşka dillerle eğitim almış binlerce gençten tek bir ülkü, tek bir ülke etrafında kenetlenebileceğini hayal etmeye çalışın. Mümkün mü? Üniter devlet sisteminin mabedi sayılan Fransa ne yapıyor? Yerel yönetim özerkliği vermiş olmasına rağmen üniter yapısını dili sayesinde koruyor. Okullarında Fransızca zorunlu dildir. Mahkemelerinde kendi yerel dillerini bile kullanmalarına izin yok. Dünyaca ünlü film festivalleri Cannes'a İngilizce altyazılı film kabul etmiyorlar. Tüm filmler Fransızca olacak. Sokakta bir Fransız'a İngilizce bir şeyler sorun. Dönüp cevap vermezler. Neden? Dillerini ve ülke bütünlüklerini korumak istiyorlar. Yerel dil ve kültürleri korumak başka şeydir ki çok önemlidir. Ama eğitimi ayrı ayrı dillerle yapmak başka bir şeydir. Dolayısıyla ana dil eğitimi haktır, ana dilde öğrenimse ayrılmayı getirir. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın Diyarbakır çıkarması. AK Parti M K Y K üyesi Abdurrahman Kurt'un yeni sezonda iki dilde eğitimi bekliyoruz açıklaması konuyu tekrar ısıttı. Babacan ve Davutoğlu'nun görüşlerini biliyoruz. Onlar ana dilde eğitimi yekten savunuyorlar. Kemal Bey'in bu konudaki görüşlerini tam bilmesek de sıcak baktığını biliyoruz. Peki Meral Hanım ne diyecek? Üniter devletlerin bölünmesine kadar gidebilecek ana dilde eğitim önerisine Meral Akşener ne yanıt verecek? Tamam olur mu diyecek, yoksa hayır asla kabul edemeyiz mi diyecek? İstanbul Sözleşmesi'nde olduğu gibi altılı masada yeni bir ayrılık konusu da ana dilde eğitim mi olacak? Ama bu konu seçim vaatlerine, siyasi popülizme meze yapılamayacak kadar önemli ve hayati bir konudur. Gereklidir. Aynı bayrağın altında bir ve beraber yaşayabilmemiz için. GürkanHacır.